Allah Hakan hocamdan razı olsun. Bize böyle bir mucize verdiği için.
Bir mucizeye şahit olmaya hazır mısınız? Yıllarca bebek hasreti çeken çiftin mutluluğuna hep birlikte ortak olalım. Kesinlikle olmaz, imkansız denildi ama onlar pes etmedi.
İmkansız olan bir şey olmuştu. Sonra işte ultrason sonucuyla gelmiştim eve. Eşime gösterdiğimde o da inanamadı. Çevremdeki arkadaşlarım hep Baybars'a mucize bebek diyorlar. Çünkü gerçekten bir mucize oldu.
Doktor Hakan Özkul'un bitkisel tedavi desteğiyle bebeklerini kucaklarına aldılar. Akbudak ailesi için mutluluğun adı Lütfü Baybars.
Sonuç ortada, Lütfü Baybars hayatımızda. İnanılmaz bir şey yani, bir duygu. Onu ancak yaşayan insanlar bilir.